Messi derin düşüncelere dalmış gibi.
Merhaba arkadaşlar, ben axox ve bugün sizlerle birlikte PES oynuyoruz. Yanımda da Arda var. Arda, bir selam söyle.
Selamünaleyküm.
Gençler zaten yayınlardan bilen bilir. O zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
Evet.
Maça gitti.
Wow. Arkadaşlar ben Arda'nın kadrosunu hiç bilmiyorum. Arda da hiç benim kadromu bilmiyor. Benim kadrom o kadar iyi değil.
Ya şimdi öğreneceğim senin kadronu ha.
Tam ben de öğrenirim ki ayarlardan bakılmıyor mu salak?
Nasıl?
Kanka benim bekle, ben ilk senin kadrona bakacağım.
Tamam, ben de seninkine bakayım.
Tavsiye mi? Senin kadro çok da şey değil. Güzel.
Oğlum senin kadron bu arada
Armut dalda asılsın, peste koyduğum nasılsın?
<laughs>
Şimdi sana o tarifeyi yapacağım. Of. Oo, Türkiye olmazsa olmaz. Kaptan Burak Yılmaz.
Ne diyorsun?
Bizim çocuklar.
Uy, Baba Arda'dan başlıyor.
Türkiye ile Beşiktaş'ın maç yapması biraz mantıklı değil de neyse. Hop yat aşağı. Of. Aa! Sen mi? Allah. Aa, oğlum sen çok garip oynuyorsun bu oyunu.
Oh lan vursaydı.
Aa, faul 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 hakem.
Van Dijk.
Of. Abi bir şey diyeceğim ya.
Ben de.
Hileyi kapa. Şöyle of. Gençler gençler gençler. Faul yok hakem.
Ananı ya.
Of çok güzelsin abi ya. Jose Sá seni
Olsam var ya, seni var.
Ben bunu 60 FPS yapmayı unuttum galiba, lanet.
var ya. FPS'e nereden bakıyoruz?
Bas Mbappe.
Allah! Uf! Samsun mi?
Be.
Benim defans aşırı iyi. Şey gibi. Sergio Ramos. Jordi Alba. Neymar Junior. Neymar Junior bir çalım.
Ben de.
Allah Samsun mi? Orada o golü atsaydım.
Rodri ver pasını.
Sana var ya ne ağlardım.
Messi kontrol. Messi, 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 Messi.
Ne? Messi yat aşağı.
Öyle öyle. Messi, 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 Messi. Sol. Çapraz. Vur.
Bu kim?
Sofya mi?
Mansur Tunder kim?
Of. Of. Abi ne yapıyorsunuz ya? Abi ne yapıyorsun?
Senin Rüdiger'in niye forvette?
Ne?
<laughs> Rüdiger'in seni forvette.
Yo lan. Onu ben ileri aldım, ileri.
Bak Rüdiger. Ha.
Benim şu an tüm takım ileride.
Şimdi gördüm.
Allah.
Ya şu 104 Messi işte ya.
Oh yes be.
Siktiğimin Norveç'teki dağlarda ağzını burnunu sokayım.
Arkadaşlar. Oğlum bak çok ağlıyorsun, ben öyle yani. Allah! Gol geldi.
Ah!
Ananı satayım, gol geldi. Yala! Aa, dur dur, hayır, offside offside offside.
Ne oha offside tabii.
Ya sus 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 abi. Bahane uyduruyorum.
34 İstanbul'a selam. Embo, Embo, Embo.
Yat aşağı.
Olsun. O Mbappe bana bir çıksaydı var ya görecekti ne benimkini.
Lan yanlışlıkla uf. Neymar o topu alsın.
Of yedim, çok iyi attın. Yedim.
Ya dondurma.
Helalsin. Kaleci
Lan dondurma. Dondurma.
Oo, oyun çöktü.
Ağlamayacağım.
Tamam. Mbappe, Mbappe. Ya Mozuri kim ya?
Bu o benim şeyim, genç yıldızım. Davan.
Ne oğlum o 28 yaşında.
Tamam işte genç.
Faslı bir engelli. Haaland, Erling Haaland, Erling.
Faul faul faul. Hakem ben faul yaptım, onu ver ya.
Faul. Tabii canım.
Gençler bu arada hile açmış bana söyledi. Değil mi? Dur.
Yok la, oyuna para yatırıyor.
Hakem ataktayken maç bitemez. Hakem.
Oha.
Sussana bir.
Siz abart.
Hakem yani şimdi.
Atakta şey kalede pas yapıyor, ataktayım hocam.
Ataktayız kanka.
O nasıl bir atak amına?
Of.
Oha, ayağın içime girdi.
Kafasına daldı. Şey gibi daldı. Müller'in pozisyonu var, adamın kafasına
Kalamadın öyle, ah ben de kalamadın öyle.
dalıyor.
Ya Busquets kim, nasıl yetişsin Mbappe'ye? Pazara gitti. Theo Hernandez onunu.
Full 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 full.
Neymar, Neymar.
Hakem, hakem dur, offside. Vallahi da offside dur. Bak.
Kanka bir şey bak, bir baksana Allah için.
Ne?
Kanka ben kapıyorum senden ya.
Yani Allah.
<laughs> Eşref Hakimi. Hakimi topu aldı.
Ben de avukat ki. Ah.
Kilo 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 indi. Şimdi üstümde efendi. Vallahi dostlarım efendi. Geçerliydi. İnan çok güzel geceydi. Geldin ömrüm tazelendi.
Kırmızı değil miydi en fazla?
Bir şey diyeyim. Dakika kaç? Lan dakika 57 ya. Dakika 57 anlayana. Haaland. Haaland.
Bir şey olmaz.
Haaland.
Matthijs de Ligt.
Yoksa Beşiktaş Benfica maçı mı geliyor?
Şimdi Theo Hernandez. Declan Rice. Kontra atağa çıktık. Mbappe pasını verdi Mbappe. Haaland oyunumuz çöktü. Evet. Kırmızı.
Ya hayır sarı. Dur.
Kırmızı.
Uyarı uyarı uyarı. Hakem uyarı. Ne oldu?
Ne? Hoca senin gibi o anasını bacısını atağa gidiyorum.
Bu arada faul değil bence. Bence faul değil.
Orospunun evladı ya.
Bence faul değil şimdi. O ne?
Senin için hiçbir şey faul değil.
Doğru doğru şey yapalım. Eğri oturup doğru konuşalım.
Dokundum.
Oo, Haaland tedavi görüyor. Ben bir koydum ya onu. Hemen tedavi görmeye başladı. Allah, Neymar Junior everybody. Abi bir şey diyeceğim. Yemeyin şu golü.
Declan Rice kaleye baktı. Declan Rice.
Oo, Jose Sa seni var ya.
Neyse korner olduk. Çok uzun boylu adamlarım yok Messi'ye. Ortayı kullanacak.
Messi bayağı uzun zaten.
Kaleyi de vurabiliriz. Messi ortayı kullandı.
Messi bayağı uzun.
Messi kontrol. Messi Rodrigo.
Jose Sa.
Josa kim amına koyayım?
O benim genç yıldızım. Ya kanka benim ara pasla uzaklaşır çok yakın ya.
Oh.
O yüzden öyle oluyor.
Donnarumma attı pasını. Haaland indirir onu. Messi indirdi. Hakimi bindirdi. Hakimi sağdan bindirdi. İçeri baktı. Haaland, Haaland.
Haaland yat aşağı.
İki golü var lan adamın. Kes sesini.
Yo. 3 var.
Yok Haaland iki attı.
Salak ben de attım ya.
Senin Haaland'ınla benim Haaland'ım bir mi?
İkisi de Haaland.
Tamam da benimki çok daha güçlü. Ağlamayacağım.
Lan.
Benimki 101.
Lan o gol olsaydı Samsun mi?
Oha Jordi Alba'ya bak sen.
Alo anne. 101 Ronaldo.
Mbappe Neymar'ı verdi. Mbappe orada sikti. Verdi bu anasını sikeyim Jordi Alba'nın.
Tövbe estağfurullah. Gençler çok terbiyesiz bu.
Yok tövbe estağfurullah sikeceğim onu yarın. Ya ayağını emcüklediğimin buskesi.
Samsun abi benim defans bildiğin şey Sergio Ramos.
Tamam Sergio Ramos'u al o zaman.
Var ki.
Oğlum bitti maç.
Aha 4 geliyor. Aha 4 geldi.
Hakem maç bitti. Hadi. Bu maçta şike var.
Aha 4 geldi.
Soruşturma başlasın. Bu maçta şike var.
4 geldi. Bir bir bap bap bap.
Bu maçta şike var.
Atakta mısın?
Soruşturma başlasın.
Hocam iş yapacağım hocam iş.
Bu maçta şike var. Soruşturma başlasın. Bu maçta şike var. Soruşturma başlasın. Bu maçta şike var. Soruşturma başlasın ya.
Hadi gel bir el daha atalım istiyorsan.
Yok oğlum ya. Gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda çekiliş var. Vallahi. Yani bay bay o yüzden.
Oğlum geçen videoda çekiliş yok muydu? 5 like geldi.
Tamam işte. Bir sonraki videoda açıklayacağım çekilişi. Tamam hadi şimdi.